Ve bizi bu sene gururlandıran basketbol takımımız Euroleague, Türkiye Kupası, Türkiye İNG Ligi Kupası ve az önce başkanımdan öğrendim. Eylül ayındaki Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda alırsak dünyada ilk olacağız 4 kupayla. Bu konuda 3 kupası şimdi olan 4. kupa gelecek Sertaç Komsuoğlu'na hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda yönetim kurulu üyelerimiz Ahmet Ketenci Bey, Cenk Öztanık Bey de aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Bizi her zaman 2 senedir yapmış olduğumuz gecelerde yalnız bırakmayan Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Mimar Tamer Mandalinci Bey, Sayın Emniyet Müdürümüz Mehmet Varendili Bey, Sayın Bodrum Belediye Başkanı.
Basketbolu biliyorsunuz. Bu sene aldığımız kupa, ikinci defa aldığımız Euroleague kupası. Yetmedi, bir de kadınlarda aldık aynı kupayı biliyorsunuz. Arkadaşlar bu Avrupa'dan Türkiye'ye gelmiş olan en üst seviye kupa. Çünkü takım sporlarında kazanılan en büyük kupadır. Futboldaki Şampiyonlar Ligi'nin dengidir. Eşi benzeri de Türkiye'ye gelmedi. Bu çok büyük bir başarı. Onun dışında futbolda o da gelecek tabii. Ama esas büyüklüğümüz tabii nereden kaynaklanıyor? İşte biliyorsunuz Fenerbahçe. Fenerbahçe bu ülkenin temel taşlarından biri arkadaşlar. Niye? Çünkü biliyorsunuz ülkemiz Ulu Önderimizin liderliğinde bir Kurtuluş Savaşı atlattı. Bu savaştan sonra bu savaştan önce, bu savaş esnasında işgal altındayken ülkemiz, biliyorsunuz kimileri İngiliz gemilerine binip vatanını terk etti. Kimileri sözüm ona kulüp kurdular Fransızlarla beraber. Ama bizimkiler cepheye mermi taşıdı. İşte Fenerbahçe'nin büyüklüğü, İslam Çupi'nin tarif ettiği büyüklük bence budur. Buradan geliyor. Yetmedi. O yüzden Fenerbahçe işte çok büyük. O yüzden biz başarısızlık olsun olmasın, kupa olsun olmasın her sene böyle kutluyoruz. Artarak kutluyoruz. Şimdi yönetim kurulu arkadaşlarım burada. Ben onu yok yapayım.
Başlangıcındayız.
Fenerbahçe'yi çok seviyoruz. Fenerbahçe'nin gerek Avrupa'da gerek yurt içinde başarılarıyla her zaman övünüyoruz. Aslına bakarsanız bütün farklılıklarımızla, bütün renklerimizle o harmoniyle beraber bir bütün oluşturuyoruz. O yüzden bütün Türk kulüplerinin Avrupa'da eşsiz başarılar elde etmesi, özellikle son 2 yılda Euroleague'de alınan üstün başarılar ve gerçekten göğsümüzü kabartan bu nice başarıların devam etmesini diliyoruz.
Sekreterimiz dördüncü kupayı da Eylül'de getirecek dedi. Ama ben buradan bir söz veriyorum. Dördüncü kupa garanti. Seneye inşallah buraya futbolda Türkiye Ligi şampiyonluğunu getireceğiz.
Bodrumlu olarak öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Günümüz kutlu olsun. Sertaç abinin söylediği gibi inşallah seneye futboldaki şampiyonlukla buraya geleceğiz. Sertaç abi tanıyanlar bilir, biraz latife yapmayı sever. Bodrum'da Gürkan Başkan sağ olsun burayı çok güzel yönetiyor önceki başkanlarımız için. Biz de buraya üye olmaktan şeref duyuyoruz. İnşallah hep birlikte çok daha iyi bir noktaya götüreceğiz derneği.
Serkan'cığım IBAN'ı atarsın.